Mekkeli müşrikler puta tapıyorlar. Siz onlara sorduğunuz zaman niçin puta tapıyorsunuz? Ne diyorlar? لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bizi daha çok Allah'a yaklaştırsın diye biz tapıyoruz. Subhanallah. Allah'a yaklaşmaktan daha güzel, daha önemli bir niyet olabilir mi? Ne kadar güzel bir niyet taşıyor Mekkeli müşrikler. Allah'a yaklaşmak için tapıyoruz diyorlar. E tamam, Allah'a yaklaşmak güzel bir niyet. Fakat puta tapmak gayrimeşru, Allah'ın razı olmadığı bir amel. O yüzden bu niyetleri onları müşrik olmaktan kurtarmadı. Niyetleri güzel ama yaptıkları iş meşru değildi. Yine bir örnek daha verelim. Mesela namaz kılmak. Allah'ın emrettiği, meşru kıldığı, şeriata uygun bir amel mi? Evet. Ama ben bunu falanca güzel namaz kılıyor desinler diye insanlar için riya adına kılarsam kabul edilir mi? Edilmez. O zaman kardeşler biz bu soruyu biraz önce özellikle sağcı camianın ortaya koymuş olduğu iddialar üzerinde değerlendirelim. Şimdi bunların gerçekten de niyeti Allah için halis olabilir. Yani gerçekten de şeriatı getirme, İslam'ı hakim kılma, Müslümanları rahatlatma vesaire amaçlarını güdebilirler. Ve bu niyetlerinde doğru da olabilirler. Ama gittikleri yol Allah'ın razı olduğu bir yol mu? Yaptıkları iş Allah'ın razı olduğu bir iş mi? Ortaya koydukları amel Allah'ın razı olduğu bir amel mi? Asla. Çünkü Allah hiçbir zaman İslam'ın terk edilip demokrasi denilen bir yolun ortaya konmasından razı olmaz. Çünkü demokrasi insanın insana hakimiyet kurması, hükmetmesidir. Oysa İslam'da hakim olan Allah'tır. Demokrasi demek erkeğin erkekle evlenebilmesi demektir. Eğer örnek veriyorum işte beş yüz kişilik bir mecliste iki yüz elli bir kişi erkek erkekle evlenebilir dese, iki yüz kırk dokuz kişi evlenemez derse orada erkek erkekle evlenebilir yasası çıkar. Demokrasi böyle bir şey. Bundan Allah razı olmaz. Böylesi bir amelden Allah razı olmaz. Senin niyetin ne kadar iyi olursa olsun. Yine aynı şekilde Allah'ın ortaya koymuş olduğu yasalara aykırı yasalar çıkartmak, zina haramken zinayı serbest bırakmak, içki haramken içkiyi serbest bırakmak, faiz, kumar haramken onları serbest bırakmak asla ve kat'a Allah'ın razı olduğu bir şey değildir. Dolayısıyla böyle bir yola tevessül etmek de caiz değildir. Niyetin ne olursa olsun.
Bu din nasıl ki Allah'tan geldiyse bu dini hakim kılmanın metodu da aynı şekilde Allah'tan geldi. Kur'an'da peygamberlerin kıssaları neden bize anlatılıyor? Bunun üzerinde düşünmemiz lazım. Allah hükümlerini indirdi ve bu hükümlerin nasıl uygulanacağını Rasulleri vasıtasıyla gösterdi. Dolayısıyla hani ben biraz önce örnek verdim ya, nasıl ki amuda kalkarak namaz kıldığımda kabul edilmezse aynı şekilde kafama göre bir metot uygulayarak İslam'ı hakim kılma çabası içerisine girdiğimde de aynı şekilde bu benden kabul edilmeyecektir. Allah ancak Resulü vasıtasıyla gönderdiği metodun uygulanmasından razı olacak ve onu kabul edecektir. Kardeşler, Allah rızası için aklımızı başımıza alalım. Kafamıza göre yeni yeni yollar, yeni yeni metotlar ve menheçler icat etmeyelim. Resulullah'ın bizi bırakmış olduğu pampak ve aydınlık yol bize yeter. Bunların sistemleri, bunların demokrasileri, bunların bilmem ne anlayışları onların olsun. Bize İslam yeter. Bize pak şeriatımız yeter. Vallahi bu düzeni hakim kılmak için bizim gayret etmemiz yeter. Gayrimeşru yollara neden müracaat edeceğiz? Neden tevessül edeceğiz? Allah rızası için bu hadisi düzgün anlayalım ve Allah rızası için bu hadisi düzgün anlamış alimlerin kitaplarına müracaat edelim.